Biz dündük, sizler yarınlarsınız. Saygıdeğer arkadaşlar, denizlerimiz ekmeden biçtiğimiz tarlalarımızdır. Denizlerimiz tükenmeyen madenlerimizdir. Bu tükenmeyen madenlerimiz bize ne veriyor? En büyük, en önemli madeni veriyor. En önemli maden nedir? Balık. Balık ne demek? Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Bakın efendim, saygıdeğer arkadaşlar, yarım asırdır balıkçılık yapıyorum.
Detay geniş. Çık geniş.
Balıkları tutuyorum, satıyorum. Efendim deniz o kadar güzel bir nimetimiz ki. Bakın Karadeniz'in, Marmara'nın suyu balık olur olsa idi biterdi, tükenirdi. Ama tükenmedi. Tut tut bitmiyor, sat sat bizler gibi binlerce elli kardeşimiz, misafirimiz oldu. Yedik, içtik ama balıkları bitiremedik. Neden bitiremedik? Neden tükenmeyen madenlerimiz? Arkadaşlar, çünkü bir balık, bir hamsi 100.000 adet yumurta yapıyor. Bir lüfer 1 milyon adet yumurta yapıyor. Bunun anlamı nedir? Mesela 1 milyon adet yumurtanın 1 milyon adet yumurtanın %50'sini küçük balıklar yiyor. Küçük balıklar da balıklar da balık yiyerek besleniyor. Kendi cinslerini yiyorlar. Allah'ın verdiği nimet. En küçük yavru balıklar da balıkların havyarlarını, yumurtalarını yiyerek büyüyor. Sonra bir büyük balıkları yiyorlar. Kenan Müzesi'ndeyiz. Efendim dünyada ilk olarak mesela Türkiye deniz canlıları 300 ton balıktan oluşmaktadır. 1 ton 200 kiloluk bir balığın mumyalanıp yarım asırdır halkımıza ücretsiz seyrediliyor. Ne dokunabilsin hem de ne kadar değerli balıklar olduğunu görsünler diye. Efendim 220 kiloluk vatos balığı. 220 kiloluk vatos balığı efendim. Bakın bunun bedeni, vatos balığının bedeni genişliği çok geniş, çok büyük. Bu bedenine karşı ağzı çok küçük. Bakın ne kadar küçük bir ağzı var.
Canlı canlı ne balığı? Somon. Gördüğünüz şu somon balığı alabalığın büyüğü oluyor. Arkadaşlar 1 milyon adet yumurta yapıyor. Bu yumurtanın bir bölümünü küçük balıklar yiyor efendim. Balık ne dedi?
Balık beni yedi.
Yok. Efendim şu hamsinin güzelliğine bakın. Çocuklara mama efendim. Kardeşlerimizi gördük, çok mutlu olduk. Hem balık yiyecekler hem müzeyi gezecekler. Balıkla bilgisi olmayan kardeşlerimiz vardı. Onların çok hoşuna gitti. Çok mutluyuz efendim. Neden? Çünkü öğrencilerimiz, gençlerimiz denizin ne kadar denizlerimizin ne kadar değerli, ne kadar tükenmeyen madenler olduğunu anlattık.
Anlamış oluyor.
O arkadaşlarımız da duydukları şeylere şaşırdılar. Efendim bunun anlamı nedir? Denizlerimizi evimiz gibi temiz tutmalıyız. Evimizin balkonu gibi temiz tutmalıyız. Balıklara dokunarak, balıkları görerek, yakından temas ederek birebir balıkla bütünleştiler efendim.
Faydalı oldu mu?
Evet, çok büyük balıklar vardı orada. Çok iyiydi. Buraya gelsinler, gezsinler buraları.
Yani
Güzel yerler. Gelsinler, balık müzesini gezsinler. Güzel.
güzel. Peki. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, 12 senedir buradayım. Beylikdüzü'nde oturuyorum. Balıkçı Kenan'ı da biliyoruz, severek geliyoruz diyoruz.
Hı hı.
Müzesi de çok yararlı balıkları tanımak amaçlı. Çok güzel bir etkinlikti.
Yani yaşıtlarına neler söyleyeceksin peki? Denizlerle ilgili bir nebze olsun bilgi aldın. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Denizlerle ilgili daha çok bilgi edinmek olduk. Okulda edindiğimizin yanında bir ek bilgi oldu. Ayrıca denizleri de temiz tutmamızı burada mesaj olarak vermek Çok Karadenizli olarak, bir Batı Karadenizli olarak çok seviyorum ben.
Balık sever misiniz peki? Balık sever. Yani tavsiye ediyorsunuz herkese.
Evet, herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Nasıl buldunuz müzeyi? Hem balıkçılığı, balıkları gezdiniz, balıkları gördünüz. Hem canlısını hem de mumyalanmışını gördünüz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok güzeldi. Açıkçası etkilendim. Çünkü hani asırlar var burada ve çok gerçekten etkileyici bir güzelliği var ayrı.
Peki daha önce böyle büyük balık görmüş müydünüz?
Hayır, ilk defa gördüm.
Peki denizlerle ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir bilgilendirme oldu sizin için? Faydalı oldu mu?
Yani asırların olması bir kere hani çok güzeldi.
Uzun süreli olması iyi oldu. Peki sizi tanıyalım öncelikle.
Adım Elif Sude, soyadım Karakaya.
Neler söyleyeceksiniz Elif Sude Hanım?
Çok farklı balık çeşitlerini gördüm. Hiç görmediğim balık çeşitlerini. Ve tahmin edebileceğimden daha büyüklerdi. Elledik, hatta elimizde tuttuk.
Hı hı.
Yani değişik bir his, değişik bir şaşırma.
Faydalı buldunuz mu?
Evet.
Peki balık sever misiniz?
Yani pek sevmem ama biraz severim. <laughs>
Yani bu süreçten sonra bir etkileşim oldu mu balığı sevmeniz açısından?
Evet, oldu.
Tavsiye edecek misiniz?
Çok.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.